Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin, videomuzun konusu tam sayılarla çarpma işlemi. Tam sayılarla çarpma işlemi 7. sınıf matematik konularından. Başlığımızı atalım. Tam sayılarla çarpma işlemi. Arkadaşlar çarpma işleminde öncelikle şunu söyleyebiliriz. Aynı işaretli iki tam sayının çarpma işleminde sonuç pozitif olur. Aynı işaretli iki tam sayının çarpma işleminde sonuç pozitif olur. Aynı işaretli iki tam sayının çarpma işleminde sonuç pozitif olur. Eğer negatif bir sayıyı tekrar negatif bir sayıyla çarparsam sonuç pozitif olacak. Pozitif bir sayıyı yine pozitif bir sayıyla çarparsam sonuç yine pozitif olur. Aynı işaretli iki tam sayının çarpma işleminde sonuç pozitif olur. Bunu anlatırken biraz daha kalıcı olsun diye şu kodu yazabiliyoruz arkadaşlar. Birlikten kuvvet doğar diyoruz ki aklımızda kalsın. Nasıl birlikten kuvvet olur? Kuvvet doğar. Çünkü iki tane negatif, negatif olsa bile aynı fikirdeyseniz sonuca ulaşırsınız. Pozitif olsun ya da negatif olsun, aynı fikirdeyseniz yine sonuç ne olur arkadaşlar? Pozitif olmuş olur. Peki örneğin artı 5 çarpı artı 3 dersem, çarpma işleminde bölme işleminde ilk önce işarete karar verin arkadaşlar. Artı ile artının pozitif iki sayının çarpımı ne olur? Yine pozitif olur. 5 ile 3'ü çarptığınızda sonuç 15. Eksi 7 çarpı eksi 2. İki negatif tam sayının çarpımının sonucu pozitif olur. 7 ile 2 çarptığınızda sonuç 14, artı 14 olur.
Artı 2, artı 3, artı 4. Eğer birden fazla pozitif sayıyı çarparsam sonuç yine pozitif olur. Neden? Şu iki sayıyı çarpacak olursam iki pozitif tam sayının çarpımı pozitif olur. 2 ile 3'ü çarptığınızda artı 6 olur. Çarpı artı 4 ile çarptıktan sonra yine iki pozitif sayının çarpımı var. Yine sonuç pozitif olur. 6 ile de 4'ü çarptığımda sonucu 24 bulmuş olurum. İki tane aynı işaretli pozitif ya da negatif tam sayı çarptığım zaman sonuç pozitif olur dedik. Peki farklı işaretli olursa ne yapacağız? Onu da yazalım. Farklı işaretli iki tam sayının çarpma işleminde sonuç negatif olur. Sonuç negatif olur. Pozitif bir sayıyı negatif bir sayıyla çarparsam sonuç negatif olur. Negatif bir sayıyı pozitif bir sayıyla çarparsam sonuç negatif olur. Örneklerimize devam edelim. Eksi 5 ile artı 2'yi çarpacak olursam öncelikle işaretlerine karar verelim. Negatif bir sayı ile pozitif bir sayının çarpımı negatif olur. 5 ile 2'yi çarptığımda sonuç 10 olur. Eksi 10'a ulaşırım. Artı 7 çarpı eksi 4. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayının çarpımı negatif olur. 7 ile 4'ü çarparsak 28, sonuç eksi 28 olur. Eğer 2'den fazla sayıyı çarparsam eksi 3 çarpı artı 5 çarpı eksi 2. Şu ilk iki sayıyı çarpacak olursam negatif bir sayı ile pozitif bir sayıyı çarptığımda sonuç negatif olur. 3 ile 5'i çarparsam eksi 15 elde ederim. Sonra eksi 2 ile bir daha çarpacağız. Negatif bir sayının negatif bir sayı ile çarpımı ilk kuralda söylediğimiz gibi sonuç pozitif olur. 15 ile 2'yi çarptığımızda artı 30 bulmuş olurum. Bir örnek daha verelim. Eksi 2 çarpı artı 3 çarpı eksi 4 çarpı eksi 1 diyelim. 4 tam sayıyı çarpacağım zaman Şu ikiliyi çarparsam negatif bir sayı ile pozitif bir sayının çarpımı negatif olur. 2 ile 3'ün çarpımından 6 elde ederim. Eksi 6. Şu ikiliyi çarpacak olursam negatif bir sayı ile negatif bir sayının çarpımı pozitif olur. 4 ile 1'i çarparsam 4 artı 4 elde ettim. Şimdi eksi 6 ile artı 4'ü çarpacağım. Negatif bir sayının pozitif bir sayı ile çarpımı negatif olur. 6 ile 4'ün çarpımından 24 elde ederim. Eksi 24 olur. Bu şekilde yapabildiğim gibi arkadaşlar kısa bir yöntem söyleyeceğim bunun için. Tekrar yeni bir örnek üzerinde göstereyim ben bunu. Artı 1, eksi 2, eksi 3 olsun sayılarımız. Negatif sayıları sayıyorum sadece. Negatif olan sayılar. Eksi 4 negatif. Bu 1. Eksi 2 negatif. 2. Eksi 3 negatif. 3. 3 tane negatif sayı var. 3 tane negatif sayı. Arkadaşlar, negatif sayıların sayısına dikkat ediyorum. 3 tek ise sonuç negatif olacak. Ama sayısı çift ise sonuç pozitif olacak. Yani çarpılacak olan tam sayıların sadece negatif olanlarını sayıyorum. Kaç tane negatif sayı var? Burada olduğu gibi 1, 2, 3. 3 tane negatif sayım var. 3 tek mi çift mi diye soruyorum. Tek. Eğer saydıktan sonra sayım tek sayı çıkarsa sonuç negatif olacak. Ki burada 3 tane negatif sayı var. 3 tek olduğu için sonuç negatif olur. Sonra işaretleri bitirmiş oluyorum. Sadece sayılarımı çarpacağım. 4 kere 1 4. 4 kere 2 8. 8 kere 3 24. Sonuç 24 olarak çıkar. Bir örnek daha yapalım bununla ilgili. Artı 2 çarpı eksi 3 çarpı eksi 1 çarpı artı 2 çarpı artı 3 olsun. Sadece negatiflere bakıyorum. Eksi 3 ve eksi 1 var. Kaç tane arkadaşlar? 2 tane negatif sayım var.
Peki 2 nedir arkadaşlar? Çift sayı. Çift sayı ise sonuç ne olacak? Pozitif olacak. O zaman sonucun pozitif olduğunu belirledim. Şimdi sadece sayılarımı çarpacağım. 2 kere 3, 6, 6 kere 1, 6, 6 kere 2, 12, 12 çarpı 3, 36. Demek ki sonuç kaç olacakmış? Artı 36 olacakmış. Bunu anlattıktan sonra bir de pullarla nasıl yapacağımızı kısaca anlatayım. Pullarla çarpma işlemini anlatırken arkadaşlar iki yöntemle açıklayacağım. Eğer birinci çarpan pozitif olursa, birinci çarpan pozitif ise ne yapacağım? Artı 2 çarpı eksi 3 örneğini anlatalım. Birinci çarpan grup sayısı olur. Çarpma işleminde birinci çarpan grup sayısı, ikinci çarpan her grupta yer alan pul sayısı. Bir daha bunları hatırlatalım. Birinci çarpan grup sayısı, ikinci çarpan her grupta yer alan pul sayısı. Ne demek? Birinci sayı madem grup sayısı, o zaman kaç grup çizeceğim ben burada? İki grup. Şu birinci grubum, şu da ikinci grubum olsun. Birinci çarpanın gereğini yaptım. İki grup, iki grup çizdim. İkinci sayıya geçtim. Eksi 3. Eksi 3 neydi? Her grupta yer alacak pul sayısıydı. Yani her grupta 3 tane eksi pul olmalı. İkinci gruba da 3 tane negatif pul yerleştirdikten sonra artık bunları birleştiriyoruz. Birinciden 3 tane negatif pul, ikinci gruptan 3 tane negatif pul ve toplam kaç tane pul oldu? 6 tane negatif pulumuz olur. Eğer birinci çarpan pozitif ise bu yöntemi uyguluyorum. Grup sayısını çiziyorum. İkinci sayıya bakarak da her gruba kaç tane pul yazacağımı belirliyorum. Burada eksi 3'tü. O zaman her gruba 3 tane negatif pul yerleştirdim. Eğer burada artı 3 olsaydı her gruba 3 tane pozitif pul yerleştirecektim. Burada eksi 5 olsaydı her gruba 5 tane negatif pul yerleştirecektim. Peki birinci çarpan negatif olursa ne yapacağız? Birinci çarpan negatif ise Eksi 2 çarpı eksi 3. Diğerinden farkına bakalım. Sadece burada artı 2 idi. Burada ise eksi 2 dedik birinci çarpana. Peki özellikleri değişiyor mu? Değişmiyor. Burası yine grup sayısı, burası yine pul sayısı oluyor. Eğer birinci sayı grup sayısıysa buraya ben yine iki grup çizmeliyim. İki grubumu çizdim. Diğerinden farkı şu. Eğer birinci çarpan negatif ise şunu yapacağız. Pozitif olsaydı şuraya negatif pulları yerleştirecektim. Ama birinci sayım eğer negatif ise buradaki her bir gruba sadece 3 tane negatif pul çizmeyeceğim arkadaşlar. 0 çifti yerleştireceğim. 0 çifti neydi hatırlayın. Bir tane bir tane artı bir tane eksi puldan oluşan çifte ben 0 çifti diyorum. 0 çifti. Demek ki her gruba burada belirtilen sayı kadar 0 çifti yerleştiriyorum. 3 tane artı 3 tane de eksi pul. 3 çift yerleştirdim. İkinci gruba da aynı şekilde 3 tane artı 3 tane de eksi pul yerleştirdim. Devam edeceğim. Şimdi çarpma işleminde birinci çarpan negatif olduğunda bir de şunu yapacağız arkadaşlar. Şunun işaretine bakıyorum. İkinci çarpanın işareti burada nedir? Negatif. Negatif ise arkadaşlar şu gruplardaki negatif pulları dışarı atıyorum. Şuradaki yine negatif pulları dışarı atıyoruz. Geri kalan pullar benimdir. Bunları yazıyorum. Birinci gruptan 3 tane artı pul, ikinci gruptan da 3 tane artı pul. Sonuç kaç olur? Artı 6 olur. İşlemin sonucuna da bakarsanız eksi ile eksinin çarpımı artı olur. 2 ile 3'ü çarparsanız yine 6 olur. Demek ki şöyle bir küçük tekrar yapalım. Eğer birinci çarpan pozitif ise bunun kadar grup çiziyorum. İki gruptu. İki grubumu yazdım. Gruplara ikinci çarpandaki kadar pul yerleştiriyorum. 3 olduğu için 3 tane negatif pul yerleştirdim. Sonucunu eksi 6 olarak gördük. Ama birinci çarpan negatif ise Grupların içine ikinci çarpandaki sayı kadar 0 çifti yerleştiriyorum. 3 olduğu için 3 0 çifti yerleştirdim. 1 artı 1 eksi. 1 artı 1 eksi, 1 artı 1 eksi. Yani toplam 3'er tane pul yerleştirdim. Sonra bu grupların içinden bazı pulları dışarı atıyoruz. Hangi pullar atılıyor? O da ikinci çarpandaki sayının işaretinden olanlar. Negatifti burada. O zaman negatif pullarımızı biz dışarı attık. Geriye kalan pozitif pulları yazdık. Kaç taneydi? 6 taneydi. O zaman sonucumuz ne olur? Artı 6 olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada bırakalım. Bir sonraki çalışmada buluşmak üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar arkadaşlar.